Haram olan şey mal sayılmaz. Sual: Bir Müslüman, kazara başka bir Müslümanın domuzunu, sattığı uyuşturucuyu veya şarabını telef etse öder mi? Cevap: Dinimize göre haram olan şey mal hükmünde değildir. Mala zarar vermediği için ödemez. Ancak bir Müslüman, zimminin şarabını veya domuzunu telef etse, kıymetlerini ödemesi gerektiği İbni Abidin'de yazılıdır. Zimmi, İslam devleti idaresinde yaşayan kitap ehli gayrimüslim demektir. Günümüzde zimmi yoktur. Müslüman şarap satmıyor, sirke yapmak için şarap bulunduruyorsa onu telef eden öder. Afyon gibi uyuşturucuyu ilaç için almışsa telef eden öder. Uyuşturucu alıp satanlar bu maksatla alıp satmıyorlar. Onun için birinin uyuşturucusuna zarar verenin ödemesi gerekmez. Genç biri, ücretle açık görüntüler seyrettirilen yere parasını sonra veririm dedim, sonra da veremedim, hak geçti mi diye sormuştu. Bu da öyledir. Haram şeye ücret verilmez.